Ben de Hızır Reis beni ziyarete gelmiyor diye üzülüyordum.
Bu seninle son görüşmemiz Nevzat Bey. Her yeri dinlediğine göre buraya niye geldiğimi biliyorsun.
Biliyorum. Beni öldürmeye geldin.
Seni öldürmek zorundayım.
Benim ölümümü isteyen insanlar sana nasıl bir oyun kurdu farkındasın değil mi?
Olmaz mıyım? Tam ortasında duruyorum. Bütün bu işleri başımıza açan sensin. Bedelini ödeyeceksin. Adamlarını yolla. Dinleme cihazlarını kapat. Seninle konuşacaklarım var.
Ben her türlü bedeli öderim. Ama sen ödeyemezsin. Neyi çeviriyorsun sen?
Bak. Sana bir şans tanıyacağım. İki seçeneğin var. İki seçenekte de öleceksin. Ya seni burada ben öldüreceğim ya da kağıt üstünde öleceksin.
Sen kimi öldürüyorsun ya? Boş boş konuşma. Hastanenin her tarafında adamlarım var.
Benim de adamlarım burada. Bir çatışma durumunda seninle benimle birlikte onlarca adam ölecek.
Ne istiyorsun?
Sen Ünal'a bir oyun oynadın. O da sana oynadı. Şimdi oyun sırası bende. Senin ölmeni istiyorlar.
Seni öldü göstereceğiz. Seni saklayacağım. Bu sırada masanın etrafındakileri tek tek ikna edip Ünal'ı indirip onun yerine geçeceğim.
Efendim iyi misiniz?
İyiyim ben, iyiyim. Sen git, çağıracağım ben seni.
Efendim, gitmem uygun değil.
Sağlam adamın mı?
Evet.
Tamam mı? Rahat ettin mi? Karar ver.
Hiç böyle bir şey beklemiyordum. Peki beni nasıl öldü göstereceğiz? Teşkilata ne diyeceğim?
O da senin sorunun. Mümkünse resmi bir tören olsun. Karın bile bilmeyecek yaşadığını. Üstlerinden bir kişi, emrinde inandığın adamlardan da bir kişi yeterli.
Çıldırmışsın sen.
Adım Hızır. Elimden gelen budur. Varsa daha iyi bir planın, onu yapalım.
Diyelim ki bu çılgınlığa ikna ettik kurumu. Peki sen üst düzey bir devlet görevlisini öldürmüş görünüp devletle nasıl baş edeceksin?
Ettiğim kadar. Bak, senin buradan cenazen çıkmazsa beni zaten öldürecekler. Devlete yanlış yaparsan ceza keser ama ailene dokunmaz. O masada oturduklarımın hepsi hayvan. Ne beni bırakırlar, ne ailemi, ne de devleti.
Şimdi söyle bakalım. Var mısın yok musun?
İlaç tesirini ne zaman gösterecek enişte?
Sabaha çıkmaz.
Kamera görüntülerini almadık. O iş nasıl olacak?
Ben aldınız sandım. Ama eğer var ya, oraya girdiğimizin bir tek karesi bile ortaya çıkarsa biz ömrü billah hapisteyiz.
Biz niye alalım? Biz bir şey olursa müdahale etmek için oradaydık. Çok şükür öyle bir şey olmadı.
Abi, sende bir şey var ama.
Şimdi size anlatacağım şeyi başkası duyarsa bu hepimizin sonu olur. Nevzat'ı öldürmedim, onunla anlaştım.
Nasıl öldürmedin?
Nasıl anlaştın?
Ya bir durun da mevzuyu bir öğrenelim.
Seni ölmüş gibi göstereceğiz. Bu sırada yurt dışında saklanacaksın. Ben de o süre içerisinde herkesin işini bitireceğim dedim.
Devletle anlaştın yani.
Yarın Nevzat'ın hastaneden cenazesi çıkarsa öyle.
Reis, hani herkesin işini bitireceğim dedin?
Herkesi öldüremeyiz Vehbi. Ama bu süre içinde herkesi benim liderliğime ikna edebiliriz.
Herkese değil.
Bugünden yarın herkesi değil. Ama kim bunun karşısında durursa yok edeceğiz.
Ünal tabii Nevzat'ı öldürmediğini öğrenmezse.
Öğrenirseyi konuşmaya gerek yok. Öğrenirse zaten konuşacak kimse de kalmayacak.
Aha. Şimdi ekşiyi yedik. Karnım ağrımaya başladı vallahi.
Yedik çiftçi. Yedik. Ama isteye isteye yemedik. Mecbur yedik.
Abi haklısın. Ama diyelim ki inşallah her şey planladığın gibi gitti. Ünal'ı da devirdik. Şimdi bu Nevzat ortaya çıkmayacak mı? Çıkacak. Bizim iş yapacağımız adamların hepsi uluslararası adamlar. Yani bize nasıl güvenecekler?
Bütün doğruları bana böyle sor, olur mu? Civciv. Ben de cevabını öğrendiğimde sana söylerim.
Reis, bu Selimleri ne yapacağız? Bizi iyice darlandırdılar.
Mahmut hastaneyi yakmaya gittiğinde yanında kim varmış?
Rüstem denen bir çakalmış.
O çakalı bul, buraya getir bana haber ver.
Tamam reis.
Aziz ve Şamil Bursaspor dörtlü savunmasının ortasındaki ikili değerli izleyenler.
Adam biraz rahatsız. İyileşsin, saçı sakalı falan uzasın. Kimliği pasaportu hazırlanır, alır Londra'ya gidersin.
Kim ki bu adam amca?
Sen istihbaratçı diye bil yeter. Bak, sana verdiğim bu görevi İlyas amcan dahil hiç kimse bilmiyor, tamam mı? Bunun nedeni gizli saklı iş sevmem. Ne kadar az insan bilirse o kadar az riske gireriz.
Amca, benim kız arkadaşım.
Ulan başlatma şimdi kız arkadaşından. Başımızda bir sürü iş var, ölüm kalım meselesi diyorum, kız arkadaşım diyorsun. Beklesin Londra'da da.
Ben de bu mevzuyu konuşmak istiyordum seninle.
Lan arkadaş, bu ailenin bütün erkeklerinin kadın zaafı var. Bir tek rahmetli babanın yoktu. Bize benzeme, ona benze ona.
Peki amca.
Gerçi rahmetli de büyük çapkındı ha. Ama kadına zaafı yoktu bak.
Senin de zaafın var mı?
Olmaz olur mu? Var tabii. Bak şimdi yukarı çıkıp bir sürü dırdır dinleyeceğim. Bugün yemek yediğim yeri bastı. Arabayla az daha beni eziyordu lan.
Duydum. Yeğenimiz olacakmış.
Erkek. Bana böyle çocukla gel çocukla. Kız arkadaşmış.
Adam geliyor abi.
Sırtla şunu lan.
Sizde hiç mi racon ahlakı yok lan? Ha? Hatta ne yaktığınızı sanıyorsunuz değil mi? İçeride o masum çalışan işçileri nasıl kıydınız ulan? He?
Abi ben yakmayalım dedim Mahmut abiye.
Vehbi bunu tuvalette mi buldun sen?
Evet reis.
Belli. Leş gibi yalan kokuyor. Ver ayağım ver. İç dış yıkama zamanı. Çalıştır.
Abi yapma, abi yapma. Abi yapma.
Kapat ayağını. O hastaneye kaç kişi bastınız? Tek tek isimlerini söyleyeceksin. Tamam mı lan?
Tamam abi. Tamam.
İsimlerini söylediği itleri tek tek paketleyin. Sahiplerine teslim edeceğim.
Tamam reis.
Enişte, yarın Selim'i, Tipi'yi, Ahmet'i Fidan'la mangala çağırıyorsun.
Kahvaltı iptal mi dayı?
Ya işte öğleden sonra.
Selim gelir mi ki dayı?
Gelir, gelir. Silahları yetiştiremediğimi düşünüp onlardan dileneceğimi zannedip koşa koşa gelir.
Anladım dayı. Emredersin.
Aferin lan dombalak. He?
Selamun aleyküm İlyas'ım.
Aleykümselam abi. Hoş geldin.
Bu abim pazar pazar seni buraya dikmek için bizi çağırdı değil mi?
Sorma abi, merhameti de yok.
İlyas'ım, ben de senin bir abin.
Eyvallah.
Sana bir abi nasihat. Her şeyi yap, her şeyi. Ama sakın evlenme.
Niye?
Evlenene kadar bir pazar olsun, evde ayaklarımı şöyle bir uzatayım dersin. Evlendikten sonra pazar olunca nereye kaçacağını bilemezsin. <laughs> Abinin en sevdiğim huyu bu. Her pazar bir şey icat eder.
Kesin dedikodumu yapıyordunuz değil mi vicdansızlar?
Sen olmazsan kimin dedikodusunu yapacağız kardeşim?
Hoş geldin.
Ya Hızır Reis silahları yetiştiremedi diye bir laf dolanıyor alemde.
Gelecek mi senin ciğersiz?
Geleceğim dedi ama
Rahat ol sen, rahat ol. Yetiştirdim silahları. Bu düşmanlık bitsin diye çağırdım.
çok şükür bu suratını görünce.
Ya Ahmet sana bir şey soracağım. Ha bu 4 tane karıyı nasıl idare ediyorsun da?
Kardeş ben Allah'ın emriyle almışım. Senin gibi nefsimin emriyle almamışım.
Bak ya.
Evdekileri cezalandırmak için mi uyudun yoksa hakikaten mi uyuyakalmışsın?
Nereye cezalandırıyorsun tipi? Ben tek kişiyim, onlar 50 kişi de.
Ya kardeş hakikaten ben seni anlamıyorum. Devletin tepesindeki adamı öldürmeye korkmuyorsun. Evdekiler aşna fişneyi öğrenecek diye tir tir titriyorsun.
Tipi bak. Bir gün aslanla boğa oturmuş kafaları çekiyorlar. Bir saatten sonra aslan demiş ki, kardeş kusura bakma. Benim eve gitmem lazım, yengem bekliyor. Demiş ki nasıl ya, ormanlar kralısın. Karıdan mı korkuyorsun? Oğlum akıllı ol lan demiş. Bizi evde inek beklemiyor, aslan bekliyor. Yani diyeceğim o ki, herkesin titrediği birileri vardır. Bak mesela sen soğuktan titriyorsun, ben de kadından titrerim kardeş.
Ya Hızır hakikaten nasıl yaptın ya? Kapıda polis yok muydu? İstihbarattan kimse yok muydu? Nasıl girdin vurdun adamı?
Ben deli miyim vurayım kardeş?
İlacı bastım serumuna, oldu bitti. Adamla tanışıklık olmasa nasıl gireceğim o hastaneden içeriye? Bir sürü koruma, bir sürü adam.
Bak, sen şahsi algılıyorsun ama bu adamlarla tanışmak da iyi değil, görüşmek de iyi değil. Bir daha girme böyle işlere, kurban olayım dadaş.
Ben o işlere girmem tipi. Bu Ünal'ın devletle meselesi. Benimle bir alakası yok. Ayrıca hepinizin o adamı öldürmem için el kaldırdığınızı hiçbir zaman unutmayacağım.
Reis, sofra hazır. Selim Valar taş ocağının oradan dönmüşler. 2 dakikaya kadar buradalar.
Hadi buyurun. Başla hadi başla, başla, soğutma.
Selim abi hoş geldin.
Geç kalmadık inşallah.
Yok, abimler daha yeni yemeğe oturdular.
Oğlum bu etlerin kenarı yanmış mı ne? Ateşi fazla mı harladınız, ne yaptınız?
Bak bak, ilk el uzatan olmamak için mangalı bahane etti.
Bunlar birbirini sevmese çoktan birbirini öldürmüşlerdi. Misal sen Ahmet, sen bana bunları yapmış olsaydın o mangalın üzerinde, o közün üzerinde seni cayır cayır yakmıştım.
Hayırdır tipi? Tehdit mi ediyorsun?
Yok be dadaş.
Hoş geldin Selim kardeşim.
Hoş bulduk.
Hoş geldin Selim.
Hoş bulduk Hızır Bey.
Reislik bey mi olduk?
Kardeşlik Selim olduk ya, onun için söylüyorum. Yoksa bir beyliğini gördüğümüzden değil.
Açsındır sen. Yersin.
Laf mı sokmaya çağırdın, yemeğe mi davet ettin?
Hayda, şimdi ben ne dedim kardeş de?
Hadi sen de otur. Hizmet eden yok mu? Otur da çözelim şu sıkıntıları.
Ben de sizi onun için çağırdım.
Duydum ki silah işini yetiştirememişsin. Bunun sonunda bir rezillik var bana yaşattığı. Yetiştiremedin çünkü başında işler var. Nevzat'ı öldürmüşsün. Tebrik ederim. Bana yaşattığın rezilliği geçmiş günlerimizin hatırına ve hepimizin ticareti hayrına yok sayıyorum. Yetiştiremediğin ne kadar silah varsa vermeye hazırım.
İşte iki eski dosta da bu yakışır zaten.
Bu kıyağı yapmak için mi yaktırdın hattane itlerini?
Şimdi ne alakası var Hızır? Sen de böyle her şeyi husumetten sayıp Selim'e bu kadar yüklenme.
Aa, ben bunu kendime evham yapıyorum yani. Senin bir alakan yok öyle mi Selim?
Benim alakam yok.
İyi. Alakan yoksa benim de seninle problemim yok o zaman. Ama eğer seninle alakası varsa Ahmet de tipi de burada. O zaman hasımlığımız boyut değiştirir.
Senle ben bu hale geldik ya, İstediği yere geçsin. Ben sana ne teklif ediyorum? Sen beni neyle suçluyorsun?
Peki. Seninle alakası yoksa sözümü geri aldım. Teklifin için de teşekkür ederim. Şimdi silahları da yetiştirdim. Aslında sizi bunun için çağırdım. Silahları kendiniz deneyin, test edin. Bir daha da şu bozuk silah lafı bitsin diye.
Hızır, buradaki herkes biliyor ki o bozuk silahlar senin değildi. Onları ben koydum. Nasıl Ünal sana Nevzat'ı öldür dedi ve sen öldürmek zorunda kaldıysan, ben de aynısını yaptım. Sen gelip benim ağzımı arayacağın yerde bunu niye yaptın deseydin, o gün masada Ünal değil, belki de toplantıyı sen yönetiyordun.
Selim, ben sana zarf attım, sen bana zar attın. Gittin o oyunun içine girdin. Olan oldu. Madem mafya geçmişi konuşmaz, biz de geleceği konuşalım.
Ha şöyle be dadaş. İki el sıkalım, bir elektriğimiz gitsin. Tatlı tatlı geleceğe konuşalım. Ha? Hadi.
Afiyet olsun, buyurun soğutmayın.
Şimdi diyeceğim ki silahın bozuk alınacaksın. Kardeş gözlerim mi bozuk? Hepsi karavana.
Civciv, İlyas. Canım sıkkınken cansız hedefe sıkamıyorum.
Dadaş. Sen bize kimi vurdurdun?
Bunlar haddaneyi yakan ekip. Bunların arasında senin adamın var mı Selim?
Ne yapmaya çalışıyorsun Hızır?
Bu çırpınan. Senin Mahmut'un iti Rüstem değil mi?
Ben böyle bir it tanımıyorum.
O zaman benim için haddane mevzusu kapanmıştır.
Sofrada bana teklif ettiğin şey sana olan öfkemi gidermiştir. Bundan sonra eskisi gibi kardeş miyiz?
Geçmişi unutan kardeştir. Unutmayan kalleştir.
Kalleşoğlu kalleştir.